Arkadaşlar merhaba. Bilgi amaçlı alan tarama çubuklar hakkında yine bir video çekeceğim. Çünkü buna çok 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 ihtiyaç var. Şimdi TikTok'tan çok ihlal yiyoruz. Bu doğrular bazı insanların hoşuna gitmiyor. Sürekli şikayet ediliyor. Ee, yine ihlal yedik. Yarın bitiyor ihlal günü. Uzatmayacağım. Şimdi arkadaşlar, iyonik sistemlere dijital alan taramalar dahil çubuklar yüzde yüz diyen yanılmıyor. Asla yanılmıyor. Minerale gitmiyor. Çör çöp gitmez. Altına gider. Sarıya gider. Gümüşe gider. Bunların, bunu söyleyen arkadaşların proton, atom, moleküler, moment anlatabiliyor muyum? Bunlardan frekans sayıları nasıl oluşur? Soy metal, paramateryal, D materyal grupları, bunların hiçbirinden haberi yok. Çünkü temelde eğitimi yok. Yani bir çubuğu kıvırıp sadece al işte dönüyor mu dönüyor mu? Biyoenerjiden, radyestezi ne demek? Azotlardan, iyonlaşmalardan, beyin, psikoloji, ters psikoloji, bunların hiçbirinden haberi yok. Çok başınızı artmayacağım. Şimdi arkadaşlar, biz Türkiye'de üç firmaydık. üç veya dört firmaydık. O kadar eskiydik yani. Şimdi adım başı firma var. Olabilir. Resmi çalışıyoruz. Ve biz, özellikle ben çubukla gerçekten çok aşırı neşir bir insanım. Çünkü çubukla çok işler yaptım. Ben arazi e, adamıyım. Yani büroda oturup bir çubuk cihaz satayım derdinde değilim. Açık söyleyeyim. Çok detaya giremeyeceğim. Şimdi arkadaşlar, ben yüzde yüz çubuk olmayacağını, rulmanlı çubuk asla olmayacağını, rulmanlı çubuk olmaz. Çünkü bunun atom sayısıyla hani yetmiş dokuz altın atom sayısının yirmi altı e, atom sayısına tekabül eden bir demiri bulamayacağını, kırk yedi atom sayısının gümüş gelip demir bulamayacağını anlatabiliyor muyum? Çünkü tam çıkışta rulman olduğunu söylüyorum. Şu rulmanı kullanıyorlar arkadaşlar. Bakın bunu böyle kullanıyorlar rahat dönsün diye. Bakın burada bu mıknatıs tutar bunu arkadaşlar. Bakın mıknatıs ne yapıyor bunu arkadaşlar? Tutuyor. Gördünüz mü? Bu mıknatıs bakın. Bu demiri de tutar. Eğer sen bunu buraya takarsan tam dönüşte ne yapar? Bu bütün frekansları hepsini kırar. Zaten serbest frekans diye bir şey yok. Bilimsel konuşuyorum arkadaşlar. on dört milyon mineral var arkadaşlar. on dört milyon mineral, bunların negatif zıt minerallerini ne kadar ayarlarsan ayarla. Biz de, biz yüzde seksen garanti verdiğimiz şu şimdi göstereceğim X on bir, X on iyi bir kullanıcı. Modellere aşırı bir işçilik yapıyoruz. yirmi sekiz otuz altı parçadan oluşuyor.
Hatta sanayide yaptıramıyorum. Sanayide yaptırabildiğim sadece şu tutma yerlerini yaptırabiliyorum. Ortalarda hazne var. Bakın şu hazneye tam avucunun ortasına gelebilecek şekilde yapıyoruz. Bunun dışında ben antenleri yaptıramıyorum. Çünkü antenlerin işleri, işçiliği hem hassas hem çok ağır. Daha önemlisi içine çok önemli e, gram şeklinde sıralı göstereceğim şimdi. Zıt mineraller koyuyoruz. E, sol çubukta da çürümüş et, kaya tuzu, kemik, birkaç mezar kili özel solüsyonlar var. Bu sebep, bunun sebebi mezarın kapalı odadaki baskılı iletkenlik yapan sülfür gaz cesetin çürümesi sonrası vesaire vesaire. Ben yapım aşamalarında videolarımda gösteriyorum YouTube'da. Şimdi bunları neden anlattım? Ben bunlara rağmen ben yüzde yüz çubuk asla olmaz. İyonik sistemlerin sensör aşamalarını, sensör ne işe yarar, hangi anlamda sensörler yapılır, toprak altındaki tamamen iletkenlik değişiklikleri, azotlar, mineraller gibi gibi anlatımlarda çok şikayet yiyorum arkadaşlar. Neden? Bu insanların ekmeğine, yalanlarına çomak soktuğum için. Yayınlar çok bir destek almıyor. Birkaç arkadaşım var. TikTok'ta bizi kazanamadığı için algoritmayı veya bizi e, ciddiye almıyor, ihlal veriyor. Sorun değil. Bu kapanan beşinci altıncı hesabı. Burada ben sizi neden bu videoyu yaptım? Arkadaşlar yeterli olmuyor. Sürekli yeni yeni insanlar bizi tanıyor. Usta bu nedir, bu nedir? Bu videolar çok e, faydalı oluyor. Bilgi amaçlı oluyor. Şimdi arkadaşlar ben burada verdiğim emeği size göstereyim. Yüzde yüz diyemememe rağmen. Tabii ben bu kadar kötümser konuşuyorum ama bizim çubuklarla, alan taramalarla, cihazlarla alınan başarıları ben WhatsApp'larda, ekranlarda, video halinde paylaşırsam bu bazı insanların o kurgu yaptığı videolardan farkı kalmaz. Anlatabiliyor muyum? Başarı yapılır, referansla satış yapılır. Herkes ağızdan ağza tercih edilir. Ee, herkes sizi tavsiye eder. Öyle satış yaparsınız. Zamanım doluyor. Şimdi arkadaşlar bizim buna ihtiyacımız yok. Bizi bilen biliyor. seksen bir ili ben gezmiş. seksen bir ile yıllardır yurt dışı dahil ticaret yapan bir insanım. Resmi faturalı iş yapıyorum ben. Şimdi şunu anlatacağım arkadaşlar. Şurada ben çubukları göstereceğim. Çubuklardan ne kadar e, burada ızdırap çekiyoruz. Bedava yapmıyoruz ama çok zor arkadaşlar. İnanın çok zor. Buna rağmen ben yüzde yüz diyemiyorum. Gemici, gemici kromu kullanıyorum. üç yüz on altı. Bakır pirinç işlemsiz çok güzel malzeme kullanıyorum. Zıt mineralleri şimdi göstereceğim. Aşağıda da göstereceğim. Buna benzer çok videolar çektim. yüzde yüz bir mamülü hiç kimse size satmaz. Hiç kimse üçe beşe vermez. Bakın size yüzde yüz mamul satanların bir yaşayışına, sosyal aktivitelerine, bir yaşam alanlarına bakın. Kendilerine faydası yok arkadaşlar.
Yüzde yüz bir mamulü kimse başarılı olamaz. Çünkü yer altı, yer altındaki iletkenlik e, azotlardan, minerallerden, toprağın manyetik geçiş dalga boylarından hiçbir şeylerinden haberleri yok arkadaşlar. Frekans çıkıyor mu? Dijital, ver gitsin. İyonik ötüyor mu? Ver gitsin. Çubuk iki tane bir şey bağlamış, tel bağlamış, ruman takmış. İsterseniz uçak gibi konuşan yapın. Bunun yüzde yüz olmaz. Ters psikoloji, kullanım prensipleri, birçok etken var arkadaşlar. Takip edin. Size çok faydalı bilgiler veriyorum ben. Neyse, çok uzatmadan arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada ne var arkadaşlar? Burada ben tornaya yaptırabildiğim ortası hazneli arkadaşlar. Bakın numune koyuyorsunuz. Avucunuzun tam ortasına gelmesi gerekiyor. Bakın dört parça sadece bir tutma yeri arkadaşlar. Bu da toplanmış hali. Çubuklara geçelim arkadaşlar. Bakın. Burası neresi arkadaşlar? Uç noktası. Bakın bunlar bunlar arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar buraya çakılacak. Bunlar buraya çakılacak. Yani bakır da olması gerekiyor. Bunlar ucuna çakılacak. Bu buna, bu buna derken bir takım çubuk oluşacak arkadaşlar. Şöyle bir takım çubuk. X on bir tutma yerleri bunlar. Bunlara yine ne olacak? Enerji desteği verilecek buralardan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu mıknatıs değil mi arkadaşlar? Bakın bu mıknatıs. Bu demiri tutar. Bakın bunlar demir arkadaşlar. Ruman. Bahsettiğim ruman burada arkadaşlar. Bakın tutuyor. Demirleri ne yapıyor? Tutuyor. Peki usta senin çubukları hiç mi tutmaz bu mıknatıs? Bakın arkadaşlar üstüne koydum. Bakın. Bakın. Tutmaz arkadaşlar. Bunlar soy materyal gruplarına bağlı arkadaşlar. Bakın. Bakın şöyle bırakayım. Gördünüz mü? Bunu neden yapıyorum arkadaşlar? Rulmanlı çubuk rahat dönsün diye yapıyorlar. Aslında bir kötülük. Bakın arkadaşlar negatif mineraller seksen bir ilin. Burada karışımlar var. Bu detaylara çok giremeyeceğim arkadaşlar. Kaya tuzu, kemik, çürümüşet falan filan. Buyurun. seksen bir ilden gelen çubukları kandıran mineraller arkadaşlar. Çubukları, cihazları kandıran mineraller gördünüz mü? Bu kadar işçiliğe rağmen ben yüzde yüz diyemeyeceksem, yüzde yetmiş beş seksen X on bir X on çubuklara diyebiliyorsam, o da kullanıcıya göre çok e, değişir. Çünkü kullanıcı beyin kontrolü mü yapıyor, çok mu acemi, bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar ben yüzde yüz diyemiyorsam hiç kimse yüzde yüz diyemez. Çünkü ben Bu işlerle kafayı yemiş bir insanım. Yanlış anlamayın. O anlamda değil. Beyinsel anlamda değil. Alan taramayla çubukla yatıp kalkıyorum. Zamanım bitmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takip edin. Ben her türlü sorunuza cevap verebilirim. Canlı yayınlarıma gelin. Bu cinciler, uyducular, bu gibi insanlara prim vermeyelim arkadaşlar. İşaret çözümcülere, taş falcılarına, e, iyonikçilere bilmem neler. Bunlara ben her zaman söylüyorum. Prim vermeyelim. beş yüz otuz yedi, beş yüz seksen iki, yetmiş yedi, on altı zamanım doluyor. Saygılar.